Bizim 30 Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla yaptığımız etkinliğin ikinci bölümü aslında. İlk etkinliğimiz dün akşamdı ve bu duvarlarımızı süsleyen güzel Atatürk portreleri, resimleriyle bize Alp Armutlu Beyefendi hemen hemen her resmin hakkında bilgi vererek sergimizi tanıttı. Arkasından güzel bir yine güne önemine vurgu yapan güzel bir müzik dinletisi dinledik. Bu akşam ise sevgili Alp Armutlu Bey bize Nutuk Yıldızı ile ilgili bir sunum gerçekleştirecek. Açıkçası ben de heyecanla ve merakla bekliyorum. Çünkü aynı zamanda kendi Nutuk, Atatürk'ümüzün nutkunu özümseyerek, okuyarak ve oradaki önemli bulduğu stratejileri Atatürk'ün nasıl uygulamaya döktüğünü anlatan güzel bir kitap yazmış. Umuda Yolculuk kitabı, yanlış ifade etmiyorsam.
Çocuğuyla birlikte kanısının başında güvendire elinde 340 kilometre İnebolu'dan Ankara'ya Kurtuluş Savaşı mücadelesine destek sağlayan Kanı kollarının kadınlarını bu eşsiz mücadelesine ve azmine dikkat çekmek niyetindeyim. O yüzden böyle bir konferansa ihtiyaç duydum. Arkadaşlar, benim çıktığım Kocatepe 300-400 metrelik bir yer değildi, 1874 metreydi. 1874 metrelik bir yükseklikten baskınla taktik geliştirip baskın yapmak, lojistik sağlamak ve hiç kimse bilmeden gizli bir şekilde bu harekatı yönetmek bana göre imkansız. Kocatepe'ye çıkıp istediğimiz fotoğrafı çektik. 26 Ağustos 2017'de saat 5'te ise böyle bir fotoğraf vardı. Fotoğrafa dikkatli bakmanızı isterim. Burası Kocatepe'ye doğru çıkış yolu, yukarısı. Mustafa Kemal Paşa'nın tutuklanamayacağını, çok istiyorsa da kendisinin tutuklaması.